1986, nükleer tarihin en karanlık anlarından biri olan Çernobil felaketi yaşanırken tüm dünya dehşet içinde izledi. Ama herkes 4 numaralı reaktörden bahsederken neredeyse herkesin unuttuğu bir parça var. 5 numaralı reaktör. Şimdi şunu hayal edin. Uzaydan Google Earth tarzında yakınlaşıyoruz o meşhur soğutma kulelerine doğru. İnşaat alanını görüyor musunuz? İşte 5 numaralı reaktörün yükselmesi gereken yer orasıydı. Resmi olarak patlamadan hemen sonra inşaatı durdurdular. Ama işte asıl ilginç kısım, termal taramalar bugün bile sahadan sızan ısıyı tespit ediyor. 2015'te bazı bağımsız araştırmacılar daha yakından bakmaya karar verdi. Sensörleri ve Geiger sayaçlarıyla garip bir şey buldular. Hiçbir şey olmaması gereken yerde düşük seviyelerde enerji emisyonları. Alarmları çalacak kadar değil ama merak etmenizi sağlayacak kadar. Tüm o beton ve tozun altında gerçekten neler oluyor? Daha da garipleşiyor. Gizli Sovyet projeleri hakkında uzun zamandır söylentiler dolaşıyor. Bazı eski belgeler, SSCB'nin 5 numaralı reaktörü kasten bitmemiş bırakmış olabileceğini düşündürüyor. Bir şey için gizli bir test alanı olarak. Detaylar sansürlenmiş notlarda ve unutulmuş arşivlerde gömülü. Gerçek ne olursa olsun, resmi hikaye pek de mantıklı değil. Bugün, nadir araştırma ekipleri yasak bölgeye girdiğinde, 5 numaralı reaktörün kalıntıları yakınında hala tuhaf okumalar alıyorlar. Kırık fayanslar, bükülmüş çelik ve bazen derinlerden sızan hafif, doğal olmayan bir sıcaklık. Sanki reaktör hala sırlarını saklıyor, tarihe karışmayı reddediyor. İşte büyük soru: 5 numaralı reaktör gerçekten terk edildi mi? Çernobil'in hikayesinde gizli bir bölüm mü var? Sadece yeni yeni keşfetmeye başladığımız bir bölüm mü? Yoksa hepsi Soğuk Savaş sır perdesine sarılmış başka bir şehir efsanesi mi? Cevapları aramaya devam edeceğim. Eğer siz de bu tür gizemleri kovalamayı seviyorsanız abone olun. Yüzeyin hemen altında bekleyen çok daha fazlası var.